Efendim herkese günaydın. Evet, bugün Merkez Bankası günü, sizinle beraberiz. Ee, ben de saat birde Merkez Bankası kararı öncesi e, bir stüdyo konuğu olacağım için <laughs> e, bu yayını evden yapıyorum. Ee, şöyle e, bilgisayarımın da şarj <laughs> kablosunu unutmuşum, özür diliyorum herkesten. Umarım e, bizi idare eder, herhangi bir sıkıntı olmaz. Şimdiden eğer e, kesilirse e, kusura bakmayın, e, öğlen telafi ederiz diye e, düşünüyorum. Ya da öğlen e, büyük bir ihtimalle Merkez Bankası toplantısından sonra böyle üç dört gibi bir e, şey yaparız, space yayını yaparız birlikte. Oradan da e, telafi edebiliriz. Şimdi e, endeksi açtığımızda e, baktığımızda on bin beş yüz seviyesinin üzerine çıktığını görüyoruz çok net bir şekilde. Eğer bugün on bin beş yüzün üzerinde kalırsa bu seviyenin üzerinde al sinyali gelecek ve biz yirmi bir günlük ağırlıklı ortalama bakın on bin yedi yüz elliye doğru hareketimizi takip edeceğiz çok net bir şekilde. O yüzden on bin beş yüzün üzerinde pozisyonlarımızı alıp yukarı yönlü taşıyacağız. Ee, o şekilde takip edeceğiz. on bin yedi yüz elli, daha sonra da on bin dokuz yüz elli günlük ağırlıklı ortalamayı izleyeceğiz. O yüzden on bin beş yüz seviyesinin üzerinde kalmamız önemli. Lütfen bu seviyeye dikkat edelim. Bankacılık endeksinde de biliyorsunuz daha önce on üç bin altı yüz seviyesinde al sinyalini almıştık. on üç bin altı yüz geçilince de bakın hem yirmi bir hem de iki yüz günlük ağırlıklı ortalama on dört bin beş yüz seviyesini yukarı yönlü takip edeceğiz. Ee, burada da herhangi bir sıkıntı yok. Peki bizim hisselerimizde neler oluyor? Hemen gelin isterseniz onlara bir bakalım. Anadolu Grubu Holding al sinyalini sürdürüyor. Burada emaneti almıştık biliyorsunuz. Bakın şimdi yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamanın da üzerine çıkıyor. Anadolu Grubu Holding büyük bir ihtimalle buraya doğru, yani hem yüz hem de elli günlük ağırlıklı ortalamasına doğru e, hareketini e, sürdürecek. yirmi yedi seviyesine doğru e, pozisyonumuzu takip edeceğiz. Ama ne olursa olsun bugün volatil olacaktır. Lütfen dikkat edin. on bin beş yüz bizim için önemli. on bin beş yüz seviyesinin üzerinde kalmamız gerekiyor endeks için al sinyalinin gelebilmesi için. Ee, hemen buradan Koç Holding'e bakalım efendim. Koç Holding'de ne olmuş? Evet, Koç Holding'de de al sinyalimiz geldi. Biliyorsunuz yüz elli sekiz otuzun üzerine çıkınca gelen al sinyaliyle yukarı yönlü pozisyonumuzu aldık ve taşıyoruz. Burada da kritik seviyemiz yüz altmış beş seviyeleri olacak. yirmi bir günlük ağırlıklı ortalama. Buraya doğru taşıyacağız pozisyonumuzu. Burada da al sinyali geldi. Akbank'a bakalım hemen. Akbank'ı açalım.
Evet, Akbank'ı açalım. Bakalım Akbank. Evet, Akbank'ta da gördüğünüz gibi al sinyali elli beş otuzu geçince gelmişti. Burada da yukarı yönlü takip ediyoruz. Bugün buralarda bir elli dokuz seviyesi, yani yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamada bir miktar zorlanabiliriz. Lütfen buraya dikkat edin. <coughs> elli dokuz seviyesine bakacağız ama e, al sinyali e, geldi biliyorsunuz burada da. Garanti Bankası'na bakalım hemen. Garanti Bankası'nda da şu anda baktığımızda orada da al sinyalimiz devam ediyor. yüz yirmi bir sekseni geçince gelen al sinyaliyle bakın şu anda iki yüz günlük ağırlıklı ortalamayı geçmeye çalışıyor. Burası yüz yirmi yedi. Burayı geçince de burada yüz otuz bir buçuk seviyesini takip edeceğiz yirmi bir günlük ağırlıklı ortalama olarak. Hemen Ford Otosan'a bakalım. Evet, Ford Otosan'da da aynı şekilde bakın al sinyalimiz gelmişti. Emaneti almıştık. doksan üçü geçti. doksan üçü geçince gelen al sinyaliyle yukarı yönlü takip ediyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada da yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamanın üzerine çıktı. doksan altı yetmişin. Burada da elli günlük ağırlıklı ortalama yüz üç seviyeleri bizim için hedef olacak. Şu anda bu şekilde takip edeceğiz. Türkiye Sigorta'yı açalım hemen. Türkiye Sigorta'ya bakalım. Evet, Türkiye Sigorta'da da evet şu anda Türkiye Sigorta'da da bakın e, gördüğünüz gibi al sinyalimizi zaten daha önce almıştık ve demiştik ki doksan yirmi beşin üzerinde kalırsa pozisyonumuzu yukarı yönlü taşıyacağız demiştik. Gördüğünüz gibi çok net bir şekilde pozisyonumuzu taşıyoruz. Para kazanmaya devam ediyoruz. on beş temel hedefimiz var. Burada da Türkiye Sigorta'da da on iki seviyelerini regresyon üst bant olarak hedeflemiştik zaten. Bu şekilde takip edeceğiz. Hemen Coca-Cola'ya bakalım. Coca-Cola'da ne olmuş? Evet, Coca-Cola'da da uzun süredir geçemediği bu iki yüz günlük ağırlıklı ortalaması elli bir yirminin üzerine çıkmayı başardı. Biz de elli bir yirminin üzerine çıkmasıyla şu seviyeyi, elli dört seviyeyi hedefleyeceğiz. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada da pozisyonumuzu yukarı yönlü taşıyoruz. Onun da altını çizmek istiyorum ve gelin Turkcell'e bakalım. Turkcell'de ne oldu? Hemen Turkcell'i açalım. Evet, Turkcell'i de açtığımızda gördüğünüz gibi o da al sinyali verdi. Nerede verdi? Şu seviye doksan altı sekseni geçince verdi. Burada da